Kalbimi kaybettim ben. Ben hayatımı kaybettim. Ya sen bizi istiyordun ya. Ama sen bizi istiyordun.
Olmadığının farkındayım, her dakika aklımdasın. Tabutlar kaldırılır ve çocuklar kandırılır. Yaralar sardırılır, bir yenisi eklenir, sabahında acısı tattırılır. Herkes mi onu andırır? Güzel bir masal anlat, bir bayram günü mesela. Birbirine girmiş saç sakal, üstüm başım paramparça. Gözlerim boş bakar, bir şarkı başlar en sonda. Saplanan tüm ihanetler arkamızdan el sallar. Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm, en başından anlat. İnancımı bir kenara bırakmak ve sonrasında her cümlene tapmak. Cennetinde yanmak. Cennetinde yanmak.